Merhabalar. Bugün sizlere herhangi bir özel günde akrabalarınıza, arkadaşlarınıza verebileceğiniz şu şekilde mektuba benzer e, kağıtların yapımını göstereceğim. Sadece kağıtla yapılıyor. Eğer e, not yazmak için yapıyorsanız e, bir de kaleme ihtiyacınız var. Ben e, şu anda sadece göstermek için yaptığım için kim göstermek için yaptığım için e, kimseye not falan yazmadım. Boş halini sizlere göstereceğim. Şimdi öncelikle bir A dört kağıdına ihtiyacınız var. A dört kağıdını ikiye katlayın ve bunun eşit olmasına dikkat edin. İyice iz bırak, bırakın ve bunu tekrardan açın. Sonra sanki uçak yaparmış gibi iki taraftan tutup üçgen gibi bir şekil oluşması lazım. Bu işlemi yaptıktan sonra kağıdı ters çevirin ve diğer tarafa da aynı işlemi yapın. Elinizde böyle bir parça oluştuysa şu tarafı alın, buraya koyun ve aynı şeyi diğer taraftan da yapın. Elinize bu şekilde bir şekil oluşacak. Şimdi burada olan üçgenleri şu şekilde yarıya katlayın. İki tarafını da katlam- katlamaya özen gösterin. Şu şekilde. Sonra burayı, bu işlemi ters çevirin. Burayı ters çevirin ve a, burada yazı yazacağınız alan ortaya çıkacaktır. Bu alana istediğiniz gibi yazılar yapabilirsiniz. İster arkadaşınıza, ister aile bireylerinize, ister akrabalarınıza. Ama ben şu anda bu bölmeyi boş bırakıyorum. Ve işlemime devam ediyorum. Buraya yazılarınızı yazdıktan sonra şu şekilde kapatın. Böyle bir şey oluşacaktır. Aynı şeyi diğer taraftan onu kapatmak için yapın. Ve şu şekilde bir kağıt parçası oluşacaktır. Bu kağıt parçasını, burayı dikkatli dinleyin. Şu şekilde buradaki şeyden, kelebek gibi yerlerden geçiriyorsunuz. Bir saniye.
Şuralardan geçirin. Bir saniye ben de yap. Sanırım. Hop. Buralardan geçirin. Aynı şeyi buraya da yapın. Ve burayı düzeltin. Ben biraz eğri yapmışım. Onu kabul ediyorum. <laughs> Ama yani daha önce yaptığım şeylerden şu şekilde düzeltebilirsiniz. Sizinki de eğri olduysa ki benimki eğri olmuş. Şöyle daha biraz aşağıdan bunu kapatabilirsiniz. Yani e, bazen olabilir, bazen olmayabilir ama elinizde ortaya çıkacak olan şey bunun gibi bir şey olması lazım. Bu benim ilk örneğim. Bunu ben kendim yaptım. Sanırım kamera karşısında biraz heyecanlandığım için oldu. Şu şekilde bunu buradan çekip karşı tarafa uzatabilirsiniz. Karşı tarafta bunu okuduktan sonra şu şekilde tekrar kapatabilir. Çok kullanışlı bir alet. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, eğer bunu çok beğenmedim diyorsanız ise dislike'a basmayı unutmayın. Kanalımdaki içerikleri seviyorsanız abone olmayı, sevmiyorsanız olmamayı unutmayın. Görüşürüz.